Bugün benim bir evladımın, bir yiğidimin, hilal bıyıklı bir bozkurtumun nikahına geldim. Ve orada onlarca hilal bıyıklı bozkurtum da Sayın Müdürüm bizi ne zaman Karabağ'a gönderecek diye bekliyorlar. Karabağ'ın göbeğine Türk'ün bayrağını, Türk'ün sancağını dikmek üzere hazır bekliyorlar. Özel Harekat Şubesi öyle bir şubedir ki buradaki yiğitler, buradaki aslanlar şimşek gibi çakar, sel gibi coşar, huduttan hududa yol bulup koşar. Cepheden cepheye de yeri geldiği zaman söver. Tarık bin Ziyad'ın gemileri yakıp arkasına bakmadığı gibi benim koçyiğitlerim de arkasına bakmadan sadece ve sadece kendilerine verilen hedefe korkusuzca, cesurca, yürekli şekilde bir aslan gibi giden hilal bıyıklı bozkurtlardır. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Bu evlilik de hayırlı olsun. Bu evlilikten doğacak Asenalar, Alperenler de bizden sonra bayrağı dalgalandıracaktır inşallah.